Evet kıymetli dostlarım, şimdi e, sizlerle birlikte vektörlerde çarpma işlemine bakacağız. Tabii ki işin içine i'ler, j'ler, k'lar girmiş haliyle. E, bu aşamada dört tane alt başlığımız olacak arkadaşlar. Bir skalerin bir vektör ile çarpımı, bu eğitim videosunda inceleyebileceğimiz ya da inceleyeceğimiz e, ilk durum. Sonra iki vektörün skaler çarpımı. Bu eğitim videosunda bu ikisine bakacağız. Daha sonra iki vektörün vektörel çarpımı ve ikiden fazla vektörün skaler ve vektörel çarpımı şeklinde ilerlemiş olacağız. O zaman e, ilk alt başlığımızda başlayalım. Ne dedik? Bir skalerin bir vektör ile çarpımı. Skalerden kastımız ne? Bir sayı değil mi? Mesela S vektörü eşittir A çarpı F şeklinde. Bu ikisinin bakın şu S ile belirttiğimiz nedir? Skaler çarpımı. A çarpı F şeklinde arkadaşlar. A dediğimiz ifade nedir? Skaler sayı. F de e, skaler çarpım şeklinde. Şunu söylemekte fayda var. E, araya ben gelip mesela şöyle bir şey yazıyorsak burada. Mesela A vektörü nokta B vektörü. İki, iki vektör arasında nokta varsa bu skaler çarpımdır, tamam mı? Eğer şöyle yazıyorsak A vektörü çarpı B vektörü diyorsak bu da vektörel çarpımdır. Şimdi burada S vektörünün şiddeti, yani S dediğimiz ifade vektörün şiddetini, A skaleri sabit bir sayı, F vektörünün şiddetinin çarpımına eşittir. Yani şuradaki bağıntıyı sözel olarak aslında açtık. S'in doğrultusu normalde F ile aynı ama bunun şartları var veya üç tane farklı durumu var arkadaşlar. Şimdi biz biraz önce bu eşitliği yazarken S eşittir A çarpı F şeklinde bir bağıntı kullandık. Buradaki A sayısı eğer sıfırdan büyükse S vektörü F ile aynı yönde. Sıfırdan küçükse ters yönde. Eğer sıfıra eşitse bu sefer S vektörü ne olacak? Bir noktaya dönüşecek. Özellikle şu iki tane durum, yani sıfırdan büyük ve küçük olma durumları önemli arkadaşlar. Şimdi biz basit olarak bir tane örnek üzerinde bir konuşalım. Mesela F vektörünü vermiş. Dikkat ederseniz i'li j'li vermiş ve buna göre demiş ki iki F vektörü ve eksi dört F vektörü nedir demiş. Şimdi iki tane F vektörü ne olur? iki çarpı F vektörünü yazacağız. Yani beş tane i eksi yedi tane j artı on beş tane k şeklinde.
Bunu tek tek açarak da yazabilirsiniz. iki tane beş i eksi iki tane yedi j ve artı iki tane on beş k şeklinde. Bu da neye eşit olacaktır? on i eksi yedi kere iki on dört, yani on dört j artı otuz k. Bakın burada yapılan işlem bu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani sonucu direkt yazmış. Ben sizlere detaylı bir şekilde yazdım. Eksi dört tane F vektörü neye eşit olacak? Eksi dört çarpı yine F vektörünün aynısını yazacağız. Yani beş tane I eksi yedi tane J artı on beş tane K şeklinde. Eksi dördü içeriye dağıtırsak eksi yirmi tane I artı yedi kere dört yirmi sekiz, yani yirmi sekiz J eksi dört kere on beş de nedir? altmış tane K. Bakın benim yaptığım işlemin aynısı burada da mevcut. Ben sadece ne yaptım? Açıklayarak anlatmaya çalıştım. İlk özelliğimiz bundan ibaret arkadaşlar. Sonra iki vektörün skaler çarpımı. Biraz daha konuyu detaylandıracağız. Benim biraz önceki bahsettiğim kısma geleceğiz şimdi. Şimdi görüyorsunuz A vektörü verilmiş ve B vektörü verilmiş arkadaşlar. Arada da teta şeklinde bir açımız var. Burada e, O A'nın, yani şurası başlangıç, şurası A noktasının bitiş vektörü. O A A vektörünü, O B B vektörünü, O H da aynı zamanda nedir? Bakın O H dediğimiz kısım neresi? Şu mesafe, doğru mu? Yani A vektörünün yataydaki bileşeni. E peki bir vektörün yataydaki bileşeni nasıl bulunur? Bu vektörle kosinüs açısını çarparak bulunur. Yani A çarpı cos teta'ya bu da aynı zamanda eşittir. Şimdi iki tane vektörün skaler çarpımı. Dikkat ederseniz arada nokta işareti var. O zaman bunun öncelikle skaler çarpımı olduğunu bileceğiz. Bu birinci hamle. Sonra A ile B vektörünün skaler çarpımı A B çarpı cos teta'ya eşittir. Bu eşitliği ne zaman kullanabilirim? Teta ile alakalı açıyla ilgili bir bilgi varsa. Örneğin bazen açı doksan derece verilecektir. Kosinüs doksanda sıfır olduğu için şöyle yorum yapacaksınız. Demek ki bu iki tane vektörün skaler çarpımı sıfırdır şeklinde. Peki başka ifadeyle mesela ben sizlere A vektörünü yazıyorum arkadaşlar. üç i eksi yedi j artı dört k. Evet, B vektörü de beş tane i artı sekiz j eksi dört k. Bakın A ve B vektörünü verdim. Bunların skaler çarpımı nedir? A X çarpı B X. Bu ne demek biliyor musun? A'nın X bileşeni I olduğuna göre kaç? Mesela bir tane örnek yapalım. üç doğru mu? Çarpı peki B X kaç? beş. Artı diyorum. A Y kaç? Eksi yedi. Evet, çarpı B Y kaç? sekiz. Artı diyorum tekrar. A Z dört milim.
B Z de eksi dört milimetre. Mesela bu örneğin sonucu kaç olur? beş kere üç on beş. Ee, tabi işaret negatife dönecek. sekiz kere yedi elli altı, eksiden dolayı eksi elli altı ve eksi on altı şeklinde elli, altmış, altmış altı, yetmiş iki. on beş eksi yetmiş iki olacak arkadaşlar. Siz de ne yapacaksınız? yetmiş ikiden on beşi çıkaracaksınız. elli yedi sadece önüne eksi koyacaksınız. Mesela eksi elli yedi milimetreymiş bu sorumuzun cevabı örnekteki gibi. Yani iki tane vektör bize i'li j'li verildiğinde bu iki vektörün skaler çarpımı nedir? X'lerin yan yana çarpımı, y'lerin ve z'lerin yan yana çarpımının toplamına eşittir aynı şekilde. Yani bu aslında A skaler çarpımı. Yani şunu mesela A demeyelim de buna X ve Y diyelim arkadaşlar. Örnek veriyorum. X ve Y diyelim. Tabi vektör olduğunu belirtelim. Bu aslında nedir? X skaler çarpım Y şeklinde sözel olarak ifade edilebilir. Eğer iki vektör birbirine dikse biraz önce bahsettiğimiz konu açı doksan derece olduğu için iki vektörün skaler çarpımı da ne olacaktır? sıfır olacaktır. Bunun haricinde dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Yani birim vektörlerle alakalı. Biz i'den, j'den ve k'dan daha önce bahsetmiştik. I ile i'nin çarpımı bire eşit. J'lerin ya da k'ların yan yana çarpımı aynı şekilde bire eşittir. Eğer bu bunlar kendi arasında çarpılırsa bu da nedir arkadaşlar? Sıfıra eşittir. Yine birim vektörler cinsinden verilmiş iki vektör. Ben normalde mesela e, A X, A Y ve A Z şeklinde tanımlıyordum A'yı, değil mi? A X, A Y ve A Z şeklinde tanımlıyorduk. X olduğu için yanına I vektörünü, J vektörünü ve K'yı aynı şekilde koyacağım. B için de durum burada söz konusu aynı şekilde. İşte bu iki vektörün skaler çarpımı biraz önce de söylediğimiz gibi mesela A skaler çarpım B. Ne yapacağım? X'leri yan yana çarptım. Artı Y'leri yan yana çarptım. Artı ve Z'leri yan yana çarptım. Durum bundan ibaret. Biraz önce de söylediğimiz gibi skaler çarpım nokta ile gösteriliyor. Yani iki vektör arasında nokta varsa demek ki bu çarpım skaler çarpımdır. Ben vektörü kendi içinde mesela x vektör, x skaler çarpım x diyorsam bu x kareye eşittir arkadaşlar. Ve aynı zamanda A'nın karesi de nedir? E, normalde bir vektör mesela x, y, z koordinatlarından oluşacak uzayda. Bunların hepsinin karesine eşittir. Eğer A'yı bulmak istiyorsam da her iki tarafı kök içine aldığımızda kök içinde x, y ve z'nin karesi şeklinde olacaktır.
Şimdi burada bir tane örnek sorumuz var arkadaşlar. Bu da oldukça güzel bir soru konuyu anlamak adına. Ayrı bir soru şeklinde çözmeyeceğim. Çünkü konu anlatım kısmında e, nasıl diyelim, konularla alakalı böyle temel alıştırmalı sorular çünkü. Mesela demiş ki A vektörü yedi i eksi sekiz j artı üç k vektörünün bu vektör yönündeki bileşenini bulunuz diye bizlere sormuş. Şimdi ben sizlere öncelikle şunu soruyorum. Bakın aslında şurada A vektör, yani A skaler çarpım B dediğimiz zaman biz ne yapıyorduk? A X çarpı B X artı, biraz önce anlattık bu bağıntıları. Ee, A Y çarpı B Y artı ve A Z çarpı B Z şeklinde. Şimdi geliyorum. A X dediğim ifade kaçmış? yedi milim. B X dediğim ifade iki. Demek ki burası yedi çarpı iki artı A Y dediğim ifade eksi sekiz, işaret hatası yapmayın buraya dikkat, çarpı B Y dediğim ifade de eksi altı artı A Z üç milim, diğeri de üç milim. Yani burası da üç çarpı üç milim. İşleme bakıyorum. yedi kere iki on dört. Burası eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. altı kere sekiz kırk sekiz milimetre artı üç kere üç dokuz. kırk, elli, elli sekiz, altmış iki, altmış dokuz. Burası ne yaptı? yetmiş bir milim. Bakın demek ki doğru bir şeyler yapıyoruz şu anda. Şimdi soruda bize A skaler çarpım B sorulmamış. Bu vektörün vektörü yönündeki bileşeni bulunuz demiş. İşin içerisine birim vektör de girecek. Şu bağıntıdan da bahsettik. Bakın B eşittir B çarpı, yani B birim vektörü, pardon B vektörü eşittir B çarpı birim vektör şeklinde e, yazmıştık arkadaşlar, hatırlayacak olursanız. Burada e, nasıl bir eşitlik yapacağız? Yanlış bir şey yapmayalım, onu düşünelim. Yani B dediğimiz ifade B dediğimiz ifade aslında şuna eşittir. Yani B vektörü bize verilmiş ya. Peki bunun bileşkesini nasıl bulacağız arkadaşlar? Hatırlayın. Kökün içerisinde ikinin, bakın x, y, z'in karesini alacağız. ikinin karesi dört artı altının karesi eksi altının karesi otuz altı. Z'in karesi de dokuz. Ne yaptı burası? otuz altı, kırk, kırk dokuz. Kökün içerisinde kırk dokuz da yediye eşittir. Bakın B'yi bulduk. Buraya dikkat edin. Şimdi B'yi bulduysak B yedi. O zaman birim vektör buradan ne olur? Eşittir B bölü yedi olur arkadaşlar. Doğru mu? Yani şuna eşit oldu.
Bakın şurada e, benim yaptığım işlemin aynısını yaptı. Ve birim vektörü yazarken de evet bir bölü yedi var burada. Bir de B vektörünü ekleyeceğim. E, B vektörü elimizde vardı zaten. Gördüğünüz gibi ekledik. Tamam, şimdi bunu da ekledikten sonra soruda bize sorulan şu. A vektörü çarpı birim vektör. Şimdi A vektörü ben size buraya nasıl geldik? Şu anda bakın bundan bahsedeceğim. A vektörü nedir? yedi i eksi sekiz j çarpı artı üç k. Çarpı diyorum. Peki birim vektörü ne buldum ben arkadaşlar? Önce B vektörünü yazacağım. iki i eksi altı j artı üç k. Bir de ne var burada? bir bölü yedi var. Yani aslında soru e, sana A ile B'nin skaler çarpımını bir de bir bölü yedi çarpanını bulmanı istiyor. Yani birazcık ifadeler doğrudan yazılmış. Ben sizlere ne yaptım? Bunları açıklık getirmiş oldum. Bunlara açıklık getirmiş oldum arkadaşlar. Burada A ile B'nin skaler çarpımını yaptıktan sonra işin içine şu bağıntıyı da kattıktan sonra kolaylıkla sonuca ulaşabiliyoruz. Şimdi skaler çarpımın mantığından sizlere bahsettim. Örnek bir soru çözümü üzerinde de bunu detaylandırmış olduk. Bir sonraki videoda vektörel çarpıma bakacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.